Arkadaşlar selam. Bugün ilginç bir video ile karşınızdayım. FIFA yirmi birde benim için kadro önermenizi istiyorum. Ben galiba bu işi yapamıyorum ama, e, sizin de önerilerinizi almak istiyorum. Şimdi ben size hemen bir kadromu göstereyim. Şimdi arkadaşlar bu şekilde bir kadrom var. Bu alttaki oyuncularım satılabilir. Üstteki oyuncularım satılamaz. Üstteki oyunculardan Gomez ve De Bruyne'i kesinlikle kullanacağım. Aubameyang ve, e, Werner'i kullanmasam da olur. Bunlar ister yedek bırakayım, ister S B C yollayayım, bunlar önemli değil. Buradan da kullanabilirim. Yani hiç önemli değil. Ne olur bana birazcık, e, yardım edin. Nasıl bir şey izlemeliyim, nasıl bir yol izlemeliyim, e, hangi oyuncuları alırsam ben daha başarılı olurum. Oyunun başlarında on yedi galibiyeti çok rahat alırken, yirmi galibiyete yaklaşırken şimdi on dört galibiyeti zar zor alıyorum. Hatta on bir galibiyetle bitirdiğim bile oluyor. Şimdi bu neden oluyor? E, kadromu geliştirmedim. Başladığım kadromu. Bu başladığım kadro neredeyse çok ufak tefek değişiklikler yaptım. Ama bu takım gitmiyor. Bu takım ilerleyemiyor. Hani oyun içinde iyi olsa, çok güzel bir oyun oynasak, skoru kötü gelse gerçekten bir şey demeyeceğim. Belki forvetlerimi değiştireceğim. Ama hem oyun kötü hem skoru kötü ve galiba ben bir yerde yanlışlık yaptım. Bu takım dört iki iki formasyonunda oynuyor. De Bruyne C D M'de Fabinho ile birlikte oynuyor. İkili forvette Werner, Aubameyang, sol kanatta Hazard, sağ kanatta ise Mahrez oynuyor. Defansım bence gayet iyi ama yine de nasıl bir yol izlemeliyim? Siz eğer bir şeyler biliyorsanız, FIFA yirmi bir hakkında bir bilgi sahibiyseniz, ne olur bir şey biliyorsanız bile yazın. Herkesin önerisi, önerisine ihtiyacım var. Yani bana yardım ederseniz sevinirim. İyi günler.